Ay sıkıldım.
İyi.
Ne oldu? Ne oldu? Ay sen ne yapıyordun da bu böyle oldu? Aa, ya korkuyorsun da ben de ilk defa görüyorum ama böyle bir şeyi. Ay sen ne yapıyordun da bu böyle oldu söylesene. Ya vallahi kızmayacağım söyle. Ama söylemezsen çare bulamayız buna. Ya söyle. Söyle.
Bilmiyorum.
Demin bana bakıyordun sen. Bu olmuş sana. Ya tamam tamam. Tamam bulacağız bir çaresini de yani ben de böyle bir durumda ne yapılır bilmiyorum. Ha bak Adem tutturmuşsun sende var bende yok diye. Al. Sende var bende yok.
Bulacağız bir çaresini gerçi. Böyle büyümeye devam ederse de... Tamam yok. Yok ben bulacağım. Vallahi bulacağım. Bulacağım. Buldum. Essek şöyle bunu biz. Aa, nereye böyle kaçarak bir yere varamayız hayatım. Tamam bir sakinleş tamam. Tamam. Aa, Adem bak. Kendiliğinden eskisi gibi oluyor. Eskisi gibi oluyor bu.
Komik mi?
Yani sıkılıyorduk ya hani hayatımıza hareket. Garip ama.
Neymiş o?
Ben gene sıkılıyorum. Ya benim canım bir şey istiyor. Benim canım bir şey istiyor ama ne istiyor benim canım?
Ot toplayın.
Aa.
Su.
Aa.
Toksun yani.
Tokum.
Ama canın yine bir şey istiyor.
Ya bir şeyler olmalı. Yani bir şeyler, başka bir şeyler olmalı.
Ama söyle şimdi benim de canımı hissedeceksin.
Ya nasıl desem? Şimdi karnım tok. Su da istemiyorum. Ama yani bizim hayatımızda bir şeyler eksik. Ya koskoca dünyaya biz sırf bunlar için mi geldik? Bir şey desene sen de.
Armut.
Ayı. Ben onun ne olduğunu bilmiyorum ama bir gün mutlaka bulacağım.
Güzel.
Bu da sana ders olsun.
Neymiş o?
Bir daha beni seyretmezsin.
Olduğun tarafa bile bakma. Ödüm patladı be.
Ya ama çok ilginçti.
Neymiş o?
Ya işte böyle bir değişiklik. Ne yapıyordum ben o sırada? Ne yapıyordum? Buradaydım.
Yapma ya, yine olacak.
Bak belki bir şey keşfedeceğiz bak.
Yapma ya.
Ya Ademciğim, ben hayvanlarda da görüyorum böyle şeyler. Bak şimdi aslanın biri böyle yatıyor, tamam mı? Sonra öbürü onun üstüne geliyor. Yani aslan o. Sonra böyle biri kaçıyor, öbürü de onu kovalıyor.
Yakalayınca bağırışıyorlar hani.
Ha, evet de sen niye <laughs> yaklaşıyorsun ki acaba?
Bilmem, duramıyorum.
Ha, aslanlarda da aynı böyle oluyor. Böyle biri kovalıyor, öbürü kaçıyor ondan.
Ben anladım.
Ne anladın?
Aslanlar işi biliyor.
Evet ama onlar hayvan.
Biz de hayvanız.
Ha.
Düşünen hayvan. Bir 5 dakika düşünmesek ne olur?
Ha, olmaz.
Olur.
Aa, korkuyorum Adem.
Korkma. Ben Adem.
Ama Kesinlikle yemek yemekten falan daha güzel bir şeymiş bu.
Evet evet. Bence biz bunu zırt pırt yapalım.
Ha. Bakarız.
Neden? Demin aslanlar gibi bağırıyordun.
Ya ne bileyim, içimden bir ses böyle zora koş diyor. Hem ne bileyim belki başım ağrır. Belki yorgun olurum.
Ben geçiririm baş ağrını.
Ha.
Nereydi o arayan yerin?
Bilmem geçirir misin, emin misin?
Eminim. Neresi?
Acaba şöyle komple.
Göster bana. Göster.
İlk iki insan. İlginç. Peki eşitler miydi?
Eşitler miydi? Yani alternatifsiz bir hayat tabii ki eşitlerdi.
Anlamadım.
Yani diyorum ki birbirlerinden sıkılırlarsa yine birbirlerine mecburlar.
He, aklına ilk sıkılmak geldi değil mi?
Ha, İnsan beyni işte. Beyin bu. Bedava ya, bedava. Ha, düşünme diyorsun, düşünüyor.
Düşündükleri kişiliğini ele veriyor. Neyse, sence aşıklar mıydı birbirlerine?
Ne aşk Allah aşkına ya. Yani mercimeği fırına vermişler mi? Vermişler.
Mandasın Bora.
Niye öyle diyorsun ya?
Mandasın. Çünkü
Ha.
hatırlıyor musun, bir gün yolda yürüyorduk.
E.
Karşıdan yaşlı bir çift geliyordu el ele tutuşarak.
E.
Ben dedim ki hayatım ne kadar romantikler değil mi? Sen ne dedin?
Ne dedim?
Hayatım bir odaya tıksan seviş desen sanki sevişecekler de dedin.
Vallahi çok tutarlı insanım. Yani o gün ne düşünüyorsam bugün de aynısını düşünüyorum. Gerçekçilik diyoruz biz buna Leyla'cığım.
Mandalık, duygu eksikliği, bir takım tahtaların noksanlığı canım.
Anca laf, anca laf. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi Leyla? Yani bu insanlığın kökünü senin gibi böyle romantizm falan değil. Benim gibi mandalık kurtardı. Hem bak, insanların kullanma kılavuzu yanında olmadan bu eylemle kimler kurtuldu ben sana sayayım. James Watt, Thomas Edison, Bill Gates, Einstein, Picasso, ondan sonra Mozart, Beethoven, ondan sonra Türk düşünürlerden İsmail YK.
Fatih Terim, Hakan Şükür, Tayyip amca.
Farkında mısın? Saydıkların hepsi erkek.
Erkek. Kadın da sayarım. Kadın. Hilal Cebeci, Esra Ceyda kardeşler var.
Tamam, sayma sayma. Allah'ım ya. Kadın anlayışına bak.
Beğenmedin sen onu da beğenmedin. Yani demek istediğim şu Leyla'cığım. Yani seni, beni, Ayşe'yi, Fatma'yı, şuradaki ablayı, evet ablacığım evet sizi. Yani insanlık tarihinin kendini bulma hikayesi bu. Hem de ilk iki insanın bizlerden bir büyük farkı da şu. Hani ne yapabileceklerini, nasıl davranacaklarını öğrenebilecekleri bir anne babalarının olmaması.
Peki onlar bu durumu çocuklarına nasıl anlattı?
Nasıl anlattılar? Görelim.
Ya sen bu ara maymunlarla mı takılıyorsun? Yapma oğlum, yapma. Sonra maymundan türedi diye dedikodu çıkartacaklar.
Peki baba.
Bana bak, artık belli bir yaşa geldin.
Geldim baba.
Sana bazı şeyleri anlatma vakti geldi.
Ne gibi şeyler baba ha? Anlatsana baba. Anlat.
Her bir şeyi merak etme gerizekalı. Anlatacağız işte. Bana bak, şimdi bana anlatacaklarım çok önemli. Zira biz bunu bulana kadar anan ağzıma sıçtı. Her şeyi tutturdu. Yok bu üzerimizdekilerin çizgileri yok mu? Bu yaprak ne zaman değişecek? Bunların kokuları yok mu? Git orada kokla, hayır kopar getir, git dinozor döv. Her şeyi benden istedi. Ama o an geldi çattı ve bütün sorunlarımız halloldu. Şimdi sana mağaranın sonunda ışığı gördüğüm o anı anlatacağım ki sen o karanlıkta kaybolma. İyi dinle.
Evet baba.
Dünyadaki bütün canlılardan iki farklı cins vardır.
Evet baba, iki farklı.
İki. Biri bizim gibi erkek, biri de anan gibi karı. Bir saniye. Ben canını bu işe hiç karıştırmıyorum. Baştan alıyoruz şimdi.
Baştan alalım baba.
Erkek var bizim gibi.
Evet.
Bir karı var ama ananla alakası yok. Öyle bir karı var mı ben bile bilmiyorum ama farz edelim ki var. Varsa da ananla alakası yok. Erkek var. Bir de o ananın o benzemeyen karı da olsa mesela ananla.
Baba.
Efendim?
Ben hiçbir bok anlamadım.
Unut bunları.
Unuttum baba.
Aslan diye bir hayvan var biliyor musun? Kıllı böyle.
Evet baba biliyorum.
Git bak onlar işi biliyor. İnşallah yanlış anlamaz.
İki erkeğin konuşamama hikayesi de başlamış oldu. Konuşamama, hissettiklerini anlatamama.
Ya biz ona hissettiklerini dile dökerek ucuzlaştırmama diyelim Leyla'cığım.
Yani sizin düşüncelerinizi karşı taraf nasıl bilecekse artık.
Sanki her şey konuştukça çözülüyor.
Ya tamam da en azından ortada bir sorun olduğunu ortaya koyuyoruz. Hem başlamak bitirmenin yarısı.
Başlamak bitirmenin yarısı. Bak Leyla, o zaman sen şöyle yap. Her işe iki kere üst üste başla, her şey olsun bitsin, tamam mı?
Ne? İki kere başla. Bora bir gelir misin? Ne demeye çalışıyorsun? Bora bir gelir misin lütfen?
Adem!
Havva!
Adem!
Havva!
Aşkım!
Efendim canım.
Konuştun mu yavrumuzla?
Evet.
Ne dedin?
Aslanlar işi biliyor dedim.
Ne dedin?
Aslanlar işi biliyor dedim. Biz zaten anan oradan baktık dedim. Git bak dedim.
Böyle mi konuştuk biz Adem?
Ne diyecektim? Ulan bir karıdan bahsedeyim dedim. Öyle bir karı var mı ben bile bilmiyorum. Şurada anana şey yaptık diyecek halim yok ya çocuğa.
Bir daha sana yok Adem.
Nasıl ya?
Yok dedim, o kadar.
Sanki başka şansım var. Ha?